İngilizce konuşmak hala önemli mi? Ya hocam, yapay zeka gelişti, bu kadar tool var, translate ettiğimiz uygulamalar var. Hala bu bu kadar önemli mi? Diyelim ki böyle fiziksel bir toplantıdasınız. Özellikle devlet etkinliklerinde vesaire kullanılan kulaklık olarak takılan cihazlar var. Sizin de öyle bir fırsatınız yoksa diyelim ki yanınızda da translate yapacak bir insan yoksa bu fiziksel toplantıda diyelim ki işinizle alakalı yeni bir insanla tanışacaksınız ama İngilizce konuşmanız gerekiyor. Dolayısıyla bugüne kadar ne yaptınız? Çeşitli uygulamalarla, translate uygulamalarıyla bir şekilde işlerinizi ilerlettiniz, götürdünüz, çözüme kavuşturdunuz. Ama bu fiziksel toplantıda bunu kullanma fırsatınız olmadı diyelim. Bu kişiyle mecburen bir şekilde İngilizce iletişim kurmanız gerekiyor. Yani günün sonunda hangi işi yapıyorsanız yapın, bu dili konuşmamız gerekiyor. İşinizi daha çok ileri taşımak istiyorsanız, kendinizi daha iyi bir noktaya taşımak istiyorsanız, sadece işle alakalı değil aslında, kültürel anlamda da kendinizi daha çok geliştirmek istiyorsanız ve daha farklı bir şekilde, daha farklı noktalarda kendinizi görmek istiyor ve bunu geliştirmek istiyorsanız bu dili bir şekilde konuşmamız gerekiyor. Yani bunun lamıcımı yok. Çok da zor bir şey değil abi. Yani bunu ben kendim bile şahsen tabii ki de okul döneminde gördük ama öyle çok detaylı özel bir eğitim almadım. Aktif İngilizce konuşma ve öğrenim derslerine 25-26 yaşımdan sonra önem verdim diye açıkça konuşabilirim yani. O yüzden hayatımızın herhangi bir anında mutlaka karşı karşıya kaldığımız bir yeteneğimiz oluyor. Zaten büyükler de eskiler de ne der? Bir dil bir insandır diye boşuna demiyorlar aslında. Ne kadar çok dil bilirsek o dilin, o ülkenin insanlarına, kültürüne daha çok hakim olma fırsatını aslında yakalamış oluyoruz. Yani sadece kariyer ve para olarak da düşünmemek gerekiyor. İlerleyen dönemlerde bir öğretmenimiz vardı dershanede. Çocuklar, yabancı dilinizi mutlaka geliştirin. Tabii ki bunu herkes söylüyor. Annelerimiz, babalarımız da biz çocukken de bize söylüyordu sık sık. Ama bu öğretmenimiz bize çok farklı bir şekilde anlatıyordu. Dershaneye giderken bundan 10 yıl, 15 yıl önce falan bahsediyordu. İngilizce mutlaka öğrenin, İngilizceden anlayın, İngilizce konuşun. Hatta yapabiliyorsanız yanına farklı bir dil daha ekleyin diye. İlerleyen dönemlerde bu ülkede kalacaksanız eğer rakipleriniz sadece Türkler olmayacak. Çok farklı rakipleriniz olacak.
Ekmeğin gerçekten çok zor olduğu bir dönemden geçeceksiniz. Bunlara mutlaka ama mutlaka sahip olmanız gerekiyor diye ta o zamanlar anlatıyordu. Kendisinden Allah razı olsun. Bir şekilde dinledik onu, hallettik. Yani o zamanlar, ta o zamanlar bile bu şekilde bize öğütler verip bize çeşitli bakış açıları kazandırıyordu kendisi. Peki İngilizce haricinde farklı dil olarak kendime ne katmalıyım, ne tavsiye ederseniz diye soranlar olursa ben şu sıralar Almanca ve Arapça çalışıyorum. Arapça neden çalışıyorum? Bu MENA bölgesi dedikleri Dubai ve diğer taraflarda uzun süredir takip ettiğim kadarıyla yapay zeka alanında çok ciddi yatırımlar yapılıyor. Tabii ki de orada ilk şart İngilizce. İngilizce çok önemli. Ama oradaki kültüre daha hızlı adapte olma, onlarla daha iyi iletişim kurma açısından gittiğiniz ülkelerin yerel dillerini bilmeniz size daha da fazla avantaj katacaktır. Bu MENA bölgesine uzun süredir ciddi anlamda yapay zeka alanında yatırımlar yapılıyor. Microsoft da geçtiğimiz günlerde çok ciddi seviyelerde işbirliği yapacağını duyurdu. Bu MENA bölgesindeki MENA bölgesiyle alakalı. Bundan biraz internetten ve televizyondan gördüğümüz kadarıyla, haberleri takip ettiğimiz kadarıyla biliyorsunuz uzun süredir Dubai ve çevresinde hem teknoloji anlamda hem de kültürel anlamda çok ciddi yatırımlar yapılıyor. İlerleyen dönemlerde fırsat doğabilir veya belki ileride oraları tercih edebiliriz gibi. Aslında merak açısından şu sıralar Almanca ve Arapça diline çalışıyorum İngilizceye ek olarak. Yani özetle İngilizce bir gün hayatınızın herhangi bir alanında bir şekilde karşınıza çıkacak. Ya engel olarak çıkacak ya fayda olarak çıkacak. Benim çokça karşıma çıkıyordu özellikle halletmeden önce. Ama hallettikten sonra inanın böyle bir probleminiz kalmıyor. Böyle bir sıkıntınız da kalmıyor. Çok basit, hızlı bir şekilde adapte olabileceğiniz dünyanın en kolay dillerinden birisi. Yani böyle kafanızda çok zorlu bir süreç gibi canlanmasın. Bunu bir şekilde kafaya koyarsanız doğru tekniklerle ve doğru eğitim ile bunu bir şekilde çözebilirsiniz. Bunun en güzel örneği Filipinler. Uzun süredir Filipinli hocalarla aslında pratik yapıyordum ben. Adamlar bildiğiniz dünyanın birçok ülkesine o küçücük ada ülkesinden İngilizce eğitim dersleri, İngilizce eğitimi vererek ülkelerine döviz sokuyor. İngilizce geliştirmenin tek yolu var. Bu süreçte ben en çok bunu öğrendim. En ama en etkili yolu bol bol pratik yapmak. Başka hiçbir çaresi yok. Bol bol pratik yapacağız.
Yaklaşık 2 yıldır aralıksız durmadan ağırlıklı olarak konuşma pratiği. Kullandığım tüm cihazların, bilgisayar olsun, telefon olsun, kullandığım uygulamaların dilleri komple İngilizceye çevirdim. Yeri geldiğinde tabii ki de Translate de kullanabilirsiniz tıkandığınız noktalarda. Böyle kelime ezberlemek, evet o da bir çözüm ama bu kelimeleri, cümleleri özellikle kendinizin hatırlayabileceği, kendinizle özdeşleştirebileceğiniz bir cümle içerisinde konuşarak sürekli speaking ve reading practice'i çalışmaları yaparak İngilizceyi çok kısa bir şekilde halledebilirsiniz. Ama bunun tek çaresi bol bol pratik yapmak. Biz ne yapıyoruz? Genelde, önceden ben de öyleydim. Böyle bir ışımla bir gün, bir akşam gaza geliyorum. Diyorum ki hadi İngilizceyi halledeceğim bu sefer. Başlıyorum gramerlere çalışmaya. Bir hafta geçiyor, 2 hafta geçiyor. Sonra sıkılıyorum, bırakıyorum. Veyahut da kursa başlıyorum. Kursa başladığımda işte ilk bir ay, 2 ay güzel gidiyor. Sonra bir problem oluyor. Diyorum ki ya bugün erteleyeyim sonra çalışırım falan. Hayır. O gün ertelemeyeceksin. Kendi istediğin şekilde değil, yapman gerektiği şekilde yapman gerekiyor. Bu sadece İngilizce için değil. İngilizceni geliştirmen için o an onu yapman gerekiyorsa yapacaksın. Başka hiçbir çaresi yok. Mecbursun yani. İşten güçten dolayı yaklaşık 2-2,5 haftadır ben de mesela bahane uydurup spora gelmiyordum. Şimdi spordan çıktım. İnanılmaz kondisyondan düşmüşüm. Ne oldu? Yaptım bu 5-6 aylık komple çalışma birazcık böyle tembellik ettiğin o 2 haftada, 2,5 haftada hemen hemen bütün performansını bir anda düşürüyor. Gerekirse günde belirli saatlerde, belirli dakikalarda az çalışın. Yarım saat olsun, bir saat olsun. Ama bu devamlı ve sürekli olsun.